Açların içinde devran sürenden hak, hukuk, adalet bekleyemezsin. Yediği haramı helal görenden haramsız ticaret bekleyemezsin. Mert olanlar sadık kalır andına, namertler sarılır el kemendine. Herkes yakışanı yapar kendine. Korkaktan cesaret bekleyemezsin. Yetiştirilmemiş, yetiştirilmemiş, doğurulmuştan, mayası şiddetle yoğrulmuştan, hep lan lun diye çağrılmıştan nezaket, zarafet bekleyemezsin. Ayaklar baş olsa da kalkmaz yerlerden. Arınamaz çamurlardan, kirlerden, duyan sağırlardan, gören körlerden hakka teslimiyet bekleyemezsin.
Bir şarkın olsun hayatında ve sadece senin olsun. Hayatına her giren insana bak bu benim şarkım diye dinlet. Bir gün o kişi hayatından çıktığında ve bir radyoda denk gelirse eğer seni hatırlasın. Bir tane çok büyük aşkın olsun. Bir dönem çok sevmiş ol. Bir dönem nefret etmiş mesela. Her şey küllendikten sonra tebessümle hatırla her şeyi. Biraz da bir yanın acıyarak tabii. Mesela o olsaydı nasıl olurdu acaba hayatım diye sorgulayarak. Artık bir şey hissetmesen de başına bir şey gelse yine de ilk ben koşarım diyecek kadar. Unutma, masallar mutlu sonla biter. Efsaneler kavuşamamakla biter.